Şimdi mesajını iletmek üzere Dionysos'un doğduğu yerlerden biri olan Manisa'dan aramıza katılan Gülen Gönüldaş'ı buraya davet ediyorum. Buyurun.
Ne söyleyeceğim ben, hiçbir şey yazmadım. Herkese merhaba. Ben sadece <clears throat> Kant'ın bir tek sözünden yola çıkarak bir şeyler söylemek istiyorum. O da çok az zaten. Öğrenilecek felsefe yoktur. Ancak felsefe yapmak, felsefi düşünmek vardır. Felsefe yapan insanlar kötümser olmaz, karamsar olmaz, intihara meyilli olmaz. Felsefe yapan insanlar güzel düşünür. En iyisini düşünmeye çalışır. En iyisini, en iyi yaşam şeklini bulmaya çalışır ama bununla beraber dünyayı olduğu gibi kabul ederek. Bir şeyleri evet değiştirebiliriz ama bazı şeyleri de olduğu gibi kabul etmemiz gerekir. Felsefe insanlara bunu öğretir. En azından ben öyle düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.